Ben Abdullah Demir, My Kolej'de üçüncü sınıf öğretmeni olarak çalışıyorum. Meslekte otuz beşinci yılım. Daha önce devlet okullarında çalıştım. Yaklaşık altı yıldır da My Kolej'de çalışıyorum. Burada çalışma ortamımız çok rahat. Tabii öğrenci sayılarımız daha uygun. Öğrencilerle birebir bilgilenme imkanımız oluyor. Çocuklarla dersleri işliyoruz. Derslerle ilgili çok farklı kaynaklarımız var. Kurumumuzun da sağladığı ek kaynaklarımız var. Onlardan da pekiştirici çalışmalar yapıyoruz. Deney setlerimiz var. Deney setleriyle çeşitli deneyler yaparak çocukların daha iyi anlamalarını sağlıyoruz konuları. Yaparak, yaşarak öğrenmelerini sağlıyoruz. Ee, zaman zaman deneme sınavları yapıyoruz. Deneme sınavlarıyla çocuklarımızın ne kadar aşama kaydettiklerini gözlemliyoruz. Çocuklarımızla ilgili sosyal gelişim için de burada imkanlarımız bol. Ayrıca rehberlik servisimiz de aktif olarak çalışıyor. Okulumuzda güzel bir eğitim ortamı var. Biz herkesi bu güzel ortama davet ediyoruz.